Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kazak modeliyle birlikteyiz. Evet, küçük zincir halkalar yapacağız arkadaşlar beraber. En küçük zincir halkası olarak bildiğimiz bir model. Ee, ben bu renkle çalıştım. Şimdi de yeşille göstereceğim. Yapılışı çok kolay, görünüşü çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, bir de bir o kadar kullanımı muntazam, kesinlikle kırışma yapmayan bir model. Örerken de zaten büyük bir zevkle öreceğinizden ben eminim. Evet, hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar modelimize. Modelimizin arka yüzünü de bir defa görelim. Ondan sonrasında e, modelimize başlayalım. Ama ilk önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Evet, şişimin üzerine yeteri kadar ilmek attım arkadaşlar. Ee, sadece göstereceğim için çok az bir ilmek kullanıyorum her defasında. Siz e, yapacağınız e, kazak veya ceket neyi kullanacaksanız ona göre ilmeğinizin sayısını artırabilirsiniz. Ama çift rakamlı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü kenarda da ortada da iki iki diyerekten devam eden bir modelimiz bu. Hemen şimdi ipimi karşıya aldım ve ilk ilmeğimi boşaldım. Yanından bir tane düz yapıyorum. İpimi öne aldım. İki tane ters yapıyorum. İpim karşıda düz. Öne aldım, ters. Ters düz, ters düz, iki ters, iki düz şeklinde modelimizi hemen lastiğinden başlayarak kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü üstünün e, devam edilen kısmı da bu şekilde, altının lastiği de bu şekilde olacak. Evet. Son iki ilmeğim, iki ters, iki düz şeklinde devam ettik. Evet. Şimdi modelimizin arka yüzüne geldiğimizde aynı işleme devam ediyoruz. iki ters, iki düz. Böylelikle bunu dört sıra olarak yapalım arkadaşlar. Son ilmeğimi de aldım. Evet. Şimdi hemen yine kenardaki ilk ilmeğimi boş alıyorum. Yanında bir tane düzüm var. İki tane ters, iki tane düz, iki ters, iki düz, yine iki ters, iki düz. Devam ediyoruz. iki ters, iki düz diye.
Evet. Bir sırada ördükten sonra bu bir sırayı da tamamladıktan sonra modelimizin kuruluşuna geçelim artık. Burası modelimizin arka yüzü olacak arkadaşlar. Diğer tarafını kullanacağız lastiğimizin model olarak. Yeteri kadar ördük. Evet, bakın. Şimdi hemen ilk zincir halkamızla başlayalım. Kenardaki ilk ilmeğimi boşaldım. Yanındaki tek olan düzümü ördüm. Arada iki tane tersim var, onları ördüm. Şimdi yapacağımız zincir halkası için iki tane düz ilmeğimiz var. Bakın hemen onları yer değiştiriyoruz. Çok basit olduğunu söylemiştim size. İkisini yer değiştirip düz örüyoruz. Bunun, bu değiştirme işlemini sadece düz ilmeklerin üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. Terslerde değil. Evet, yine düz ilmeklerimi gördüm. İkisini yer değiştirdim ve düz örmeye devam ediyorum. Arada ters ilmeklerimi örüyorum. Yine düz ilmeğimi gördüm. Soldaki ilmeğimle sağdaki ilmeğim yer değişti ve düz ördüm. Yine aradaki terslerimizi örüyoruz. Düz ilmekleri görünce hemen iki ilmeği yer değiştiriyoruz. Kenarda iki tane tersim var, onları ördüm. Modelimizin arka yüzüne geldiğimizde tersi ters düzü düz olacak şekilde öreceğiz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Ve dört sırayı tamamladıktan sonra bir sonraki zincir halkasına geçiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tersi ters, düzü düz öreceğiz. Evet. Modelin arka yüzüne geldik. Ve buradan bakıyoruz. Bakın dördüncü sıraya gidiyoruz ve ön taraftan yeniden modelimizi kuracağız. Dördüncü sırayı tamamladık mı hemen ikinci zincir halkasını yapacağız.
Evet. Ön taraftayız. Hemen yine aynı işlemi yapıyoruz. Düzleri gördük mü? İkisini birbiriyle yer değiştiriyoruz ve düz örüyoruz. Aradaki ters ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın dört sıramız oldu. Hemen sol taraftaki ilmekle sağ taraftaki ilmeği yer değiştirdik. İkisini bir arada düz olarak örüyoruz. Yine aynı şekilde iki düz ilmeği değiştirdim. Sağdakini solda, sola, soldakini sağa geçirdim. Ve devam ediyoruz. Evet. Hemen göstereyim. Küçücük bir zincir halkamız oluştu bakın. Çok da kolay oluşuyor. dört sırayı yaptıktan sonra tekrardan yine bir zincir halkası yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi sayalım. dört sıramız oldu. dört sırayı doldurduktan sonra yeniden bir zincir halkası yapacağız arkadaşlar. Hemen aradaki terslerimizi örüyoruz. Düz ilmeğimizi gördük. Bakın hemen ikisini yine aynı şekilde yer değiştiriyoruz. İki düz ilmeği soldakini sağa, sağdakini sola çevirdim. Arada iki tane ters ilmeğim var, onu ördüm. Yine bakın soldaki ilmeğimle sağdaki ilmeğimi yer değiştirdim ve düz olacak şekilde ördüm. Evet, aynısını tekrarlıyoruz. Devam ediyoruz ve kenardaki tersleri örüyoruz. Şimdi yine aynı şekilde dört sıra ters örü, e, ters dört sıra düz e, olacak şekilde modelimizi dört sıra daha yapıyoruz. Bir sonraki halkamızı yapabilmek için hemen devam edelim. Evet, dört sıramızı tamamladıktan sonra yeni bir zincir halkasına geçiyoruz arkadaşlar. Ama artık onun üstüne değil, hemen diğer terslerimizin üzerine yeni bir halka oluşturuyoruz. Şimdi kenardaki ilk ilmeğimi ters olarak aldım. Arada iki tane ters ilmeğimiz var. Artık onları düz ilmek olarak alıyoruz. Ve daha öncesinde düz olarak yaptığımız ve üstüne zincir yaptığımız e, ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tersin yerine düz, düzün yerine ters öreceğiz anlayacağınız. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters öreceğiz. dört sırada bunu örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü modelimiz sabit olarak gitmiyor. üç model oraya, üç model araya yapacağız. Hemen yine dört sıramızı dolduralım. Yer değiştirdik çünkü tersin üzerine düz, düzün üzerine ters ördük arkadaşlar.
Evet, hemen ön tarafa geldiğimizde bakalım dördüncü sıramızı tamamladık mı? Kenardan hemen ilk önce, evet, dört sıramızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın hemen ilk olan düz ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz ve zincirimizin ilk halkasını yapıyoruz. Arada ters ilmeklerimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde yer değiştirdik ve düz ördük. Arada iki tane ters ilmeğimiz var. Yine iki tane düz ilmeğimiz var. Modelimizi kurduğumuz ters ilmeklerimiz. Düz ilmeklerimizi her dört sırada bir değiştiriyoruz. Soldakini sağa aktarıp zincir halkası oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada değiştiremiyoruz çünkü kenar suyu o. O dikişe gidecek olan bir ilmek. Bakın hemen ikinci modelimizi de kaydırarak üstüne kurduk. Aynı şekilde üçer tane yaptığımız zaman şimdi bunun dördüncüsünü saymıyoruz arkadaşlar. Çünkü burası lastik payı. bir, iki, üç tane kaydırmalı yaptığımız zaman tekrardan araya bunu kurmamız gerekiyor. Yani bir sağına bir soluna. Hep her defasında üç zincirden sonrasında yer değiştiriyoruz. Sizin için ben dört sıramı doldurdum ve tekrardan zincir halkamızı yapmaya başlayalım. Evet. Yine değiştirdim ve ördüm. İki tane düzümü değiştirdim. Aradaki terslerimi ördüm. Yine değiştirdik ve ördük. Bakın iki tane düzümüzü yer değiştiriyoruz ve örüyoruz. Sadece yapmamız gereken bu. Çok kolay bir model. Çok da güzel görünüyor. Harika kazaklar yapabiliriz bu modelle. Evet, modelimizin ikincisini de bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bir dört sırada ördükten sonra diğer modelimizi hemen koyabiliriz. Evet. Şimdi düz olan sıralarımızı örüyorum. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters olacak şekilde yeni bir modeli kurmak için artık alttaki modelimizi bitirdik. Evet, bu şekilde. Şimdi hemen alt sırada e, bitirdik. Hemen yanına kaydırarak diğer modelimizi koymuştuk. Şimdi aynı şekilde bu alttaki modelimizi aradaki ilmeklerimizin üzerine kurma vakti geldi. üç tane zincir halkası yaptıktan sonra diğer tarafa hemen başka bir halkayı başlatabiliriz. Büyük modelimi de tekrar göstereceğim.
Bakın burada bitirdim. Bunu da bitirdim ve hemen üstüne bu şekilde kaydırarak alttakini bitirdim, üsttekini de bitirdim ve üsttekini bitirdikten sonra hemen araya yeni bir model koymaya yerimiz açıldı. İsterseniz hiç kaydırmadan sabit olarak çıkabilirsiniz. İsterseniz böyle kaydırıp daha da güzel gösterebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyorum. Başka güzel güzel modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.